Miyav yapsana. Miyav yapsana.
Setoş'um ne yapıyor kedi? Seviyor musunuz?
Evet.
Günaydın arkadaşlar. Akçay'dayız. Akçay'da kordona çok yakın. Nihat Aksoy İlköğretim Okulu'nun bahçesinde konaklıyoruz. Dün akşam buraya geldik. Şansımıza da burayı bulduk. Çok geniş, geniş ve güzel bir alana denk geldik. Okul bahçesi, güvenlikli de bir alan. Burada konakladık. Geceyi burada geçirdik. Akçay kordonunda falan biraz dolaştık. Şimdi bugün de tekrardan hem bir video günü yapacağız hem de deniz ve Akçay'ın akşamını size göstermeye çalışacağız. Günümüz şimdi başlıyor. Arabamızı güzelce toparladık. Burada da deniz malzemelerimiz var. Çayımız ve sıcak kahve suyumuz. Ben onları burada küçük tüpümüzle hallettim. Aynur da hazır. Hazır mısın?
Hazırım, hadi gidelim.
<laughs> Hadi bakalım.
Anne kedi burada.
Hadi Setoş. Hadi denize gidelim. Kedi dursun, alırız kızım gelince, yine severiz akşam, tamam mı? Nereye gidiyoruz Setoş?
Denize.
Nereye?
Denize.
Evet. Şimdi ben sabah kahvaltısı için simit, poğaça, açma alabileceğim bir yer arayacağım. Sabah kahvaltımızı o şekilde yapacağız. Bir iki kişiye sordum. Hemen yakınmış. Hemen şurada var dediler, simit poğaça güzel. Sabah çayımızı demlemiştim zaten. Simit poğaçayla deniz kenarında kahvaltımızı yapacağız. Çok zevkli oluyor. Simitçiyi bulduk. Abla 4 simit 4 poğaça. Peynirli olabilir. Peynirli. Şu neydi? Kaşarlı mı? Tamam, bunlardan olsun ya. Bunlar güzel. Yok sağ olun. Aa, pizza da varmış. Pizza dilimleri ne kadardı? Tamam.
Yüzü bitmez.
Koca yürekli Aynur.
Evet. Ufak, bak sen yemedin, sen de ye. Ama hepsini sen yiyorsun. Gel kızım sen de ye.
Paylaşın ama. Hepiniz yiyin.
Yiyorlar mı Setoş?
Bir tanesi de asla işim olmaz tarzında orada yatıyor. Güzel mi Setoş?
Onlar karides.
Taze balık satıyor. Video çekiyor. Şimdi ne yapıyoruz şimdi?
Baban
Yarış yapıyoruz.
Ne yapacağız bir anlat.
Adaya kadar varmaya, adaya kadar yarış yapacağız.
Hadi bakalım.
3, 2,
Allah.
Ben de örümcek oldum. Ben örümcek oldum.
Setoş da örümcek olmuş. Biz yarış yapıyoruz. Setoş örümcek oldu. Sen örümcek mi oldun? Bir göster bakayım nasıl örümcek yapıyorsun elini.
Evet.
Hah, bunlar geri geliyor. Gel. Hızlı kaçalım. <laughs> Bizi yakalayacaklar mı kızım? Ne yapıyorlar? Hah, hah, yavaş yavaş. Anne Setoş da örümcek olmuş. <gasps> Aa, Setoş. Küçük örümcek mi be? Ay, şuna bakar mısınız? <gasps> Yavaş.
Ay.
<laughs> Kameramız örümcek saldırıyor. Yavaş kızım, yavaş. Bakayım bir nasıl örümceksin sen? Bebek örümcek misin?
Robot ol.
Kim kazandı yarışı?
Adaya verme işinde ben sana varınca da annem.
<laughs>
Ama annem bütün kendisini itti.
Bak Setoş robot oldu. Şimdi ona pil takıyor.
Aa.
Canavar o.
Aa.
Hey! Bu nasıl bir canavar? Beni yeme. Beni yeme sakın.
Ben bunu yiyeceğim.
Aa! <laughs>
Telefonu yiyor.
Yedim. Arkamdaki ada çok güzelmiş. Ben hep kumların üstünde bir taşı şey yapardım ama orada ada var ve oradan su da çıkıyor. Çok eğlenceli. Oradan su doldurunca çok eğleniyorsunuz. Orada iki tane çeşme var.
Suyu da içiliyor. Çok lezzetli bir su.
Evet.
Denizin içinde taşlardan küçük bir ada yapmışlar. İçinden de su çıkıyor ve çok lezzetli, güzel bir su içtik. Beyazıt bütün gün bizi oradan su taşıdı.
Ama çok eğlenceli, oyun gibi.
Ve soğuk. Evet, onun görevi oydu. Akçay'daki deniz günümüz bitti. Birazdan güzel güzel üzerlerimizi giyinip gece dolaşması yapacağız.
Luna Park'a gideceğiz. Sonra da Luna Park'a gideceğiz.
Evet. Beğendin mi Akçay'ın denizini?
Evet.
Güzeldi değil mi? İyi hatıra kaldı sana da. Biz de çok beğendik. Hadi bakalım. Devam ediyoruz.
Görüşürüz.
Evet, akşam gezmesi vakti. Üzerlerimizi değiştik. Güzel güzel giyindik. Şimdi Akçay Kordon'da dolaşacağız. Bir şeyler yiyeceğiz, bir şeyler içeceğiz. Bakalım neler yapacağız. Güzel bir gece olacak umarım. <laughs> Şu yakışıklıya bakın, yakışıklıya. Saçlara bakın. Bende yok ama oğlumda fazlasıyla var. Fenerbahçe'de mi oynatacağız seni?
Evet.
Vay be. Evet. Kızım. Senin bu halin ne?
Ben Fenerbahçe oldum. Fenerbahçe.
Fenerbahçe mi olacaksın?
Evet.
Açma açma.
<laughs> Ama rezil ettin kızımı.
Terledi.
Hadi bakalım.
Sana bazen yapıyorum ama.
Ne diyorsun oğluş?
Ben çok susadım.
Çok susamış. Koşturdu. Koşturdu, koşturdu, koşturdu. Şimdi susadım deyi.
Bütün gün su içmedim.
Şivem kayıverdi gari. E git bütün su gün su içtin şu su adasında iç. Al oradan suyu.
Ama hiç içmedim.
Yaklaştık zaten.
Siz içtiniz. Ben size verdim.
Susadıysan git doldurayım.
Sabahtan beri denize girdiğimiz yer. Bütün gün burada denizdeydik.
Bak su yine dalgalandı. Gördün mü? Bir dalgalandı, şimdi bir dalgalandı. Beyazıt getir şişeni kapatayım.
Ne oldu yakışıklı?
Aç mısınız? Domino's yiyelim mi? Şurada Domino's var karşıda.
Yeni.
Akşam yemeği işimize de bu kadar kısa bir sürede karar verebiliyoruz. Bugünden beri düşünüyoruz ne yiyelim ne yiyelim diye. Zaten Domino's'a karar vermiştik.
12 dilim bu kadar büyük bir pizza.
Beyazıt, daha önce bu kadar büyük pizza görmüş müydün? Kaç dilim var saydın mı? Bir say bakayım.
12 dilim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Vay.
Benim evde yaptığımın boyu da hemen hemen bu kadar oluyor.
Evet.
Fırın tepsisi kadar.
Bayağı acıkmıştık. Hadi afiyet olsun. Burası ne kadar büyük değil mi?
Bu dün alışveriş yaptım ya.
Çok büyük bir hediyelikçi.
Sineme şey alacaktım ya. Burada para çanta. Gel tut elimi.
Aa baba, yin yang, yin yang. Böyle iyilik kötülük işareti üstte kaldı.
Dur şu tut sen, ben Sinem'e şey alıp geleyim. Elleme. Bozuk para çantası istedi ya. Elleme elleme gel.
Setoş? Abi bak bak. Evet, başka bak. Baba şu işareti de göster.
Hangisi güzel?
Gel kızım gel.
Beklenen en nihayet anladım, yokmuş gören hakta.
Gel kitap bakalım buralarda. Neler varmış bakalım. Biz de evimize bir şeyler aldık.
Aa bak Küba başkanı. Küba.
Bunu PlayStation'ın yanına.
PlayStation'ın yanına koymak için böyle bir şey aldık.
Bunu
Bunu spor salonuma götüreceğim. Fight Machine Bolu Hakan'a.
Anne Blackpink'li var mı?
kırılmış o.
Denizde kitap okumadan yapamıyorum. Beyazıt'ın odasına. Bu da Aynur'un kahve köşesine.
Bunlar da Beyazıt. Şu ikisini kendisine aldı.
Setoş gel hadi.
Pikachu'yla şeyi.
Kıraç da bizi duyurtturmamak için bağırıp duruyor.
Evet. Bunu da kuzenine İpek'e aldı hediye olarak.
İyi, çok güzel hepsi.
Sensiz yaşamam ben, ey sevgili canım dur şimdi. Dur bakma bana öyle, içime akıyor o kara gözün, hissetme söyle. Canımı yakıyor veda sözleri, yanlarım yanlarım aşkım, yanlarım burada.
Vuracağım mı?
Ne kadarmış ki o?
5
2 lira diyor. Para bulunur diyor.
Şöyle gel.
Baba 3000'i geçebilirsin, inanıyorum. Baba sen de yap.
Vurayım.
Baba vur.
Belki geçemem ama. Çocuk iyi vuruyor. Beyaz şunları tut.
Gel bak. Bak bak babaya bak.
Oha bak. Baba.
Bir tane daha vurayım. Setoş el salla.
Beyaz yanıma yaklaş. Soluma gel. Setoş!
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're with my
Nasıldı tırtıl? Tırtıl nasıldı tırtıl?
Çok heyecanlıydı.
Çok iyiydi. Çok iyiydi.
Beyazıt'a korkma diyorum ama.
Bayağı döndürüyor değil mi?
Acayip ha. Baktığın zaman çok yüksek değil aslında ama işte insan o korkuyu veriyor ya. Adamlar yapmış ya.
Anne! Böyle düşecekmiş gibi.
Bu arada az önce o kenarda şarkı söyleyen adam var ya, ilk defa böyle canlı müzik yapan birisinin içerisinde o kadar insan gördüm.
Evet, ne kadar kalabalık.
Akçay halkı çok katılımcı maşallah.
Ben de şaşırdım ya. Bayağı kalabalık. Konser veriyor.
Vallahi konser veriyor. Şimdi dondurmamızı alalım.
Bak yine.
Biraz önce girdiğiniz yerde misiniz?
Karavanımıza doğru gidelim.
Bundan sonra işim yok, hiçbir şey yok. Derdim var, derdim var, derdim var. Utanmam içimde. Derdim var artık
Bravo!
Çok teşekkürler. Kısa bir aradan sonra beraber.
Dondurma yiyeceğiz. Yaşasın.
O bir sürü dondurma var baba.
Bir dakika, bir dakika. Ne?
Bir sürü dondurma var. Baksana. Anne ben kornet.
Tamam, ondan olsun.
Anne ben
Birer top değil mi?
Bir dakika. Evet.
Bir top olacak o. Ayrı ayrı.
pembe istiyorum.
Sos fıstık olsun değil mi Deniz? Olsun.
Anne ben pembe istiyorum.
Sos.
Anne ben pembe. Hayır.
Bana şöyle sade sütlü bir şey olsun.
Çocuğa bir müsaade.
Efendim canım. <laughs> Ben aradan çekileyim, hemen alayım dondurmamı. Ben köşede dondurmamı yerken. Birer top ya. Hem birer. Olsun olsun. Teşekkür ederiz. Setoş, sen pembe dondurma mı aldın?
Ben de yiyeceğim.
Abla aldım siparişini. 65 lira. Abla dinliyorum.
O şeftali kavun da var.
Tamam, karar veren söyleyebilir. Evet, karar veren söyleyebilir.
Sos fıstık oluyor.
15 liraymış. İyi. 2 sene önce 35 liraydı.
O kadar çeşit varmış ki bütün salon bitmiş, baksana.
Akçay maceramızın sonuna geldik. Karavanımızın yanındayız. Birer tane soda aldık. Çok yorulduk bugün. Sabahın erken saatlerinden başlayıp gece 11'e 12'ye kadar süren dolu dolu bir gün geçirdik. Bu video bu kadar arkadaşlar. Yarın Ayvalık'a doğru yol alacağız. Aynur'cum, söylemek istediğin bir şey var mı Akçay'la ilgili?
Çok güzeldi. Çok beğendik. Muhtemelen tekrar geliriz buraya. Emekli olunca falan. <laughs>
Beyazıt,
Benimki de aynısı.
yaklaş da konuş da ses çıkmayabilir.
Çok güzel. Çok güzeldi.
Beyazıt da emekli olunca gelecek.
Hayır, ben istediğim zaman geleceğim.
Evet, sen istediğin zaman gelirsin.
Tamamdır. Hepinize sevgiler, saygılar. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.